Yıl bin dokuz yüz doksan üç. Donald Trump'ın ilk eşi Ivana'yı aldattığı Marla Maples'tan bir kız çocuğu olmuştu. Tiffany Trump. Ancak baba Donald'ın birkaç yıl sonra kendi kızı hakkındaki söylemlerinde ciddi bir gariplik vardı.
She's really a beautiful baby, and she's, uh, she's got, um, she's got Marla's legs. We don't know whether or not she's got this part yet, but time will tell.
Meselenin biraz daha üzerine gidildiğinde ilk eşinden olan ilk kızı Ivanka için de benzer şeyler söylediği görüldü.
I've said that if Ivanka weren't my daughter, perhaps I'd be dating her, you know.
Stop it! Oh, it's so weird. Stop You know what? You are sick.
Donald Trump meşhur dava ile adeta dünyayı sarsan Jeffrey Epstein ile yakın dostu. Yayınlanan bir raporda Epstein'ın Trump'a ait Mar-a-Lago tatil kulübünün bir üyesi olduğu ve Trump'ın Epstein'ı misafir ettiği ortaya çıktı.
Footage from nineteen ninety-two found in the N B C archives.
Maples ve Donald doksan dokuz yılında boşandı. Trump birkaç yıl sonra bin dokuz yüz doksan sekizde bir partide tanıştığı Slovenyalı model Melania Knauss ile evlendi.
We were both at the same party, and uh, that's how we met.